Alo? Efendim müdür bey. Bir sorun mu var?
Onur Bey, Memo'ya bugün için sizi görmek istediğimizi söylemiştik ama...
Yo hayır. Memo bana bir şey demedi.
<laughs> Tahmin ettik zaten. Onun için arıyorum. Eğer sizin için de uygunsa...
Tamam. Tamam müdür bey, geliyorum. Hemen geliyorum. Ah be Memo. Ah be oğlum. Bir rahat dur ya, bir rahat dur.
Kolay gelsin Melek abla.
Ah Musti, hoş geldin. Çıktın mı okuldan, ne yaptın? Memo nasıl?
İyi, özel arabayla aldılar onu. Zengin oldu ya. Ben de yayan geldim işte.
İyi yapmışsın, hadi gel. Ama oğlum bir şey söyleyeceğim, böyle yaka bağır açık. Bunları böyle güzel kapat, soğuk var, ayaz var. Hadi geç. Alo? Ha buyurun hocam. Evet. Ne yaptı yine ya? Tamam hocam, tamam ben geliyorum hemen. Tamam. Musti ne oldu bugün okulda yine?
Bilmiyorum, ben bir şey bilmiyorum.
İyi hadi bak buralar sana emanet. Ben gidip geliyorum.
Tamam, sen merak etme Melek abla.
Ah be oğlum ya bak kim bilir ne yaptın yine, hiç söylüyor mu da bana?
Melek.
Onur. Ay ben şey için, Memo için çağırdı müdür bey.
Beni de çağırdı.
Kim bilir ne yaptı gene.
Hadi öğrenelim.
Evet buyurun. Onur Bey, Melek Hanım hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Müdür bey ne oldu? İnşallah fena bir şey değil.
Memo kopya çekmiş. Üstelik kardeşi de ona yardım etmiş. Anne ve babaları ayrı çocuklarda böyle haylazlıklar, aşırılıklar gözlemleyebiliyoruz. Hoş Memo bundan önce de çok farklı değildi. Koridora muz kabuğu atıp öğretmenlerini ve arkadaşlarını düşürmekten tutun da okulun su borusunu patlatmaya kadar.
Ama yani o su borusu kaza olmuştu. Su borusu yani kaza olarak olmuştu o müdür bey.
Evet ama Özge öğretmenin son duydukları...
Ne duymuş?
Memo arkadaşlarına dert yanıyormuş, işim çok zor diye. Bir annemde kalmak, bir babamda kalmak beni çok zorluyor diye şikayet ediyormuş.
Bu süreçte çocukları, özellikle de Memo'yu çok yıprattık galiba.
Galiba. O gece olanlar...
O gece olanlar için üzgünüm. Ertesi gün sen bana çocukları getirdiğinde sizi gördüm. Vedalaşırken. Senin bakışını. Bu beni daha çok üzdü Melek. Ben böyle olsun istemezdim.
Ben de istemezdim. O gece...
Bak seni kırdıysam
Hayır, ben kırgın değilim. Sana kırgın değilim Onur. Aksine haklıydın. Memo'nun senin yanında kalması daha doğru.
böyle düşünmene gerçekten sevindim.
Neye güldün?
Ya bugün okulda müdür bey hani dedi ya böyle ayrılan anneler babalar. Ya Melek, biz seninle ne zaman evlendik? Ne zaman çocuklarımız oldu? Ne zaman ayrıldık? Ben hiçbir şey anlamadım.
Olan şu Onur. Bundan sonra biz önemli değiliz, anlıyor musun? Önemli olan çocuklar için doğru olanın ne olduğu. Bizim yapmamız gereken de o.
Haklısın. Haklısın. Çok haklısın. Melek, çocukları, Memo'yu ne zaman istersen görebilirsin. Biliyorsun değil mi?
Sağ olasın. Ben gideyim artık.
Melek, bütün bu konuştuklarımız bugün, bütün bu olanlar, bu bir veda değil, değil mi?
Yok. Yok yani niye öyle olsun ki?
Güzel. Çünkü eğer öyle olsaydı içim çok acırdı. Hem de çok.
Hoşça kal.
Güle güle.
Şu kavga sahnesi için bir deneme çekelim.
Tamam hocam, arkadaşlar burada zaten.
Hocam. Ee,
Diğerleri nerede?
hocam diğerleri gitti.
Nereye gittiler? Çekime gireceğiz.
Vallahi hocam bu ne biçim set böyle sabahtan beri bekliyoruz. Lan başlarım böyle setin işte falan dediler, bastılar gittiler.
Ne demek gittiler? Nasıl iş bu ya?
Hocam yani az önce arkadaşlar buradaydı ama.
Ama siz hiç merak etmeyin hocam. Osman olay yerini terk etmedi. Hazır ve nazır emrinize amade.
Nasıl iş bu? Nasıl giderler ya?
Vallahi hocam anlamadım. Arkadaşlar biraz önce buradaydı.
Buradaydı ama şimdi yoklar işte yani. <laughs> Dert etmeyin hocam. Osman Judo Aikido Karatecilik A Ş L T D Ş T'yi her daim hizmetinizdedir.
Ay yemin ediyorum deli çıkacağım bir gün. Tamam. Tamam Osman bir deneme alalım. Sen de git öğren neymiş. Hatta mümkünse bir daha çalışmayalım onlarla.
Çalışmayın tabii hocam ya. Böyle sorumsuzluk mu olur ya? Nerede kaldı iş alakı, nerede kaldı? Sen... Ağzını burnunu kıracağım seni sen. Bekle sen bekle. Çakma seni.
Başka bir isteğiniz var mı efendim? Salata?
Yok, sağ ol. Ama sen bir şeyler yesen iyi olur. Birazdan tansiyonu falan düşebilir.
Ben yedim küçük bey. Çok düşüncelisiniz.
Öyleyimdir.
Okul nasıl gitti çocuklar?
Altan, e benimle bir bahçeye gelir misin benim Matmazel sen de?
Ne oluyor Asuman?
Şey, çok büyük bir şey değildir efendim. Çok küçük de değildir. Yani o kadar da değildir. Ya da öyledir, bilmiyorum.
Sen ne diyorsun Asuman?
Ya soru sormaya bırakın işte canım, hadi.
Ee, İzninizle Mümtaz Bey.
Hadi.
Ee, izninizle.
Çocuklar, siz bir şey biliyor musunuz?
Yo, bilmiyoruz ama ben bir bakmak istiyorum. Ben de.
Altan bak bakayım ne var. Ne diyor? Ne? Ah, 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 bu diyor.
Bu da neyin nesi?
Ah, mais non, bu bir skandal.
Rezalet.
Siz, siz yaptınız bunu değil mi?
Biz bir şey yapmadık ya.
Sizi babanıza şikayet edeceğim küçük bey.
Sen zaten ne dersin, ispiyoncusun.
Ne oluyor burada?
Ee, efendim lütfen bakmayın. Yok bir şey.
Bu ne?
Ee, e, bakmayın efendim lütfen.
Ay, no, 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 no.
Yok bir şey. Yalan dolan.
Lütfen, lütfen bakmayın siz.
Efendim ben e, hemen temizleyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Hayır.
Sil, hemen.
Hayır Altan, hayır sen değil.
Efendim?
Bunu kim yaptıysa o temizleyecek.
Ee, derhal efendim.
Duydun beni.
Evet efendim.
Getiriyorsun bunu silecek malzemeleri, çocuklar temizleyecek.
Ya o kadar belli etmeyecektin yaptığımızı. Sanki ben belli ettim ya. Eninde sonunda belli olacaktı zaten.